Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle beraberim. Ya, neyse arkadaşlar. <laughs> Devam edelim. Bugün sizlerle Minecraft oyun yok o değildi ya. Minecraft'ta nasıl gerçekçi mod yapmıştım diğer videomda. Onu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi CurseForge'a giriyorsunuz. Daha önce nasıl indireceğinizi göstermiştim zaten. Giriyorsunuz Minecraft'ınıza. Minecraft demişim. CurseForge'unuza. Burada ne yazıyor arkadaşlar? R yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar Minecraft'ınız burada. Burada tıklıyorsunuz. Ve şimdi benim modum yaptığı gibi oluyor ama bir saniye, bu ne lan? Güzel benziyor ama. Neyse. Hazır burada bir şey indirelim ya. Şöyle araba şeyi. Bu arada arkadaşlar size Aa doğru ya. Arkadaşlar bu çok kolaymış. Yorumlara yazmışsınız abi. Yeni profile tıklıyorsunuz. Buna tıkladığımızda zaten oluyormuş. Bla bla bla. Araba mo bir saniye modu. Ya bunu isterseniz böyle yükleyebilirsiniz. Bunu yükleyecekmiş. Mesela o kadar yüksek sürüm yok. Evet arkadaşlar, Emir Ali'ye de abone olmayı unutmayın. Zaten ona tanıştırma videosu yapmıştım. Bu arada Ayaz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani yine de abonem yine de artmış oluyor. Çünkü benim bilgisayarım doğayla. Diğer C D'imde yani bu eve gelecek.
Neyse arkadaşlar, şimdi oynatıp tıklayacağız. Servise girelim. Mod paketlerim evet burada var arkadaşlar. Oturma modu ve araba modu arkadaşlar. Şimdi buna oynata tıklıyoruz. Sonra bir saniye kapatamadım lan. Sonra bunu kapatıyoruz. Sonra araba modu yazıyor burada. Buna oyna tıklıyorsunuz. Sonra bunu tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Minecraft'ınız güzel güzel açılıyor. Bu arada arkadaşlar Happy Mod'dan Minecraft'ı direkt parasız yükleyebiliyorsunuz. Ama işte virüs taraması yapmıyor. O yüzden bence indirmeyin. Bazılarınız öyle indirmiş. Zaten biliyorsunuz ki on dokuz, on altı bin T L'ydi herhalde. Bu ne la? Complaint. Arkadaşlar bir daha mod yüklemeyin siz, tamam mı? Bir daha mod yüklemeyin. Arkadaşlar siz bir daha mod yüklemeyin bu sabırsız. Ya da oynarım isterseniz. Neyse arkadaşlar. Ben gösterdim artık. Neyse bay bay.